Arkadaşlar, bugün Shelly hem 15 rütbeye kasıyorum hem de voleybol savaşı 1000 jetonluk bir görev var. Onu tamamlayacağım. Biraz internet kasıyor. Biz 1-0 yeniyoruz. İlerliyoruz, ilerliyoruz. Hadi, hadi, hadi ya, nasıl yapamıyor? Hadi of. Şimdi kırmızı takım kazandı. Ben savunma olacağım. Savunma daha iyi. Savunması yoktu. Gol yemeyelim. Allah, bittik. Arkadaşlar, bu arada videoyu kapatıyorum. Çünkü şey yapacağım. Şuradan internet şifresi var. Buranın internet şifresini alacağım. 2 dakikalık video durdurayım. Arkadaşlar, internete bağladım. Şimdi maça tekrardan giriyorum. Az önce bir de maç kasmıştı. Maçı şeyle oynayacağım. En hızlı karakter. Hızlı gidiyor. Jess oynayacağım bak. Herkes Jess alıyor. Arkadaşlar başlıyorum. Arkadaşlar, bu arada videoda müzik açayım mı? Dur, maçta müzik açayım.
Bile bile çıktığımız yerlerden biz nerede? Düşünüyoruz ama bir çıkış yolu nerede? Neresini bulmadığım mutluluk bu neyse. Nereden bizi bırak etmedi mi sence? Yakıyor körü yolu tek tek. Sırtımız hep yara dolu, inan yok ki sevmek. Karnımız tok, gönlümüz aç, hayatımız renk renk. Hayatın kuralı budur, yaşayacaksın hep yek. Piyasada hızım 300. Çalıyor beynimde son ses. Neler neler mi gördük? Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Gerizekalı.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadığı kedi vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Vallahi ver alayını. Aynen pozu verdim kameralara.
Arkadaşlar, maçı kazandık.
Konuştukça açıyorum yara. Siz de görmedim böylesini.
Bakın, 10 savaş kazan.
İzle çiz çiz resmimi. Neydi isminiz? Karalı karalı tabii bitti devriniz. Biliyorum her tarafta var şekliniz.
1000 jetonla bütün çıkanları beraber alacağım. İlk almayacağım ben.
Aynı telde çalan söyle var mı?
Arkadaşlar, YouTube'a devam edeyim.
Bir rüzgar olur yalan.
Yürüdüğüm yolları baba
Beni kesinlikle izlemelisin. Arkadaş, beni izleyen kişi benim kanalımı izlemeye devam et.
Yürüdüğüm yolları baba Hayal yaşadık yedik vurgun.
Her gün böyle güzel güzel Brawl Stars videosu gelecek.
Yaptığım her hareket olay oldu.
Bir de ne yap biliyor musun? Yoruma ismini yaz. Ben YouTube'da senin ismini okuyayım. Videoma ismini yaz. Ben senin ismini okurum YouTube'da. Ama ilk önce bir like at, abone ol. Bir kanal ol. YouTube bir kanalda ismini okursun. Arkadaşlar bunu bilinç, bunu bilerek güzel bir şey düşünerek yap yani. Bu arada ben biraz maçı odaklanacağım. Bas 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 bas. Kazandık. Arkadaşlar bu arada 13. Cuma izlediniz mi? Korku filmi Jason. Ben izledim. Arkadaşlar bu arada yorumlara hem isminizi yazın.
Öyle fenomen mi
Hem de kanal biraz abone olun ki büyük kanal ismi. Yani bir şey düşünerek yapın.
Aynen ben bir numarayım.
Bak size bu hakkı ben verdim. Acaba vermeseydim birisinin aklınıza gelir miydi? Tabii ben olmasaydım nasıl yapacaktım?
Yüz karası. Bugün hashtag biziz.
Basın buralı. Bastık oyunu. Aldık puanı. Basıyoruz yine. Geç geç geç. Gönder. Bir zekalı oraya gidecek.
Bugün hashtag biziz.
Mal ya mal.
Bugün hashtag biziz.
Resmen altında var Lamborghini ve her videoda isterim.
Nasıl puan aldın sen?
Dakikalık intro koydum videonun sonuna.
Sen savunmasın gol et. Kaç karşı?
Aldım trenddeyim kanka, baksana baksana. İzlenmem düştü kanka, ağlama. YouTuber'ların içinden geçtim, elimde var katana. Döner dururum sanki oldum ben bir Katarina.
Gerizekalı buraya gitmiş mal ya.
Azıcık emek göster videona.
Arkadaşlar bu maçı da kazandık.
Ulan yaprak acıttın mı canısı? Fenomen oldum iyice yola.
Bu arada birisi beni izliyordu. Neyse. Arkadaşlar müziği kapatayım mı?
Yarak saldırısı.
Müziği kapatacağım. Çünkü sinirleniyorum.
Sizinle oynarken sizinle konuşayım yani. Arkadaşlar bir de ben bir de yüksek kupalarda oynuyorum. Benim için daha zor açıkçası. Vur lan, vur vur vur. Hah, okey okey. Yes. Adam da dibinde topu almak için ileri geçmiyor. Herhalde oyuna yeni girdi. Bu oyuna. Ben artık bir de insan alışınca bırakası gelmiyor bu şeyi. Unuttum ya etkinliği. Rıp. Arkadaşlar bu arada size eğer biraz daha benim iyi takipçim olursanız artık videoda canlı yayın falan açabilirim. Canlı yayında size nasıl yapacağınızı gösteririm ekran falosuyla. Yaparım yani. Niye yapmayayım? Bu arada iyice kupam ilerliyor. İyi bir şey bu. Arkadaşlar hava sıcak mı? Burada. Arkadaşlar burada hava 42-48 derece. Şimdi değil yani. Şimdi akşamüstü olduğu için. Arkadaşlar bu arada nerede, hangi şehirde yaşadığınızı da bana söyleyebilirsiniz abi. Ne söyleyeyim ben? Şu an hırsız bunu söylermiş gibi konuştum ya ama değil. Ben kesinlikle iyi bir... Arkadaşlar bu arada ben hiç yalan söylemem. En iyi özelliğim bu benim. Hiç yalan söylemeyi sevmem de söylemem de. Geri zekalı orayı kim alacak? Mal ya. İyi ki kekolarla gidiyorum ha. Maç kazanıyorum. Arkadaşlar bir de bugün geç saatte atıyorum videoyu. 3 puanı gelmiş, onu alacağım. Jesse biliyorum, Jesse alayım. Jesse güçlensin. Ay yanlışlıkla oluyordum valla. Jesse'yi bilerek verdim. Çünkü Jesse ile maç atıyorum. Jesse'm güçlensin. Arkadaşlar burada hava çok sıcak. Biz klimayı artık burada 18 derecede açıyoruz. Arkadaşlar bu arada annem gece her yere sinek giriyor. O yüzden lambayı kapatıyor. Ne yapayım, biz de video çekiyoruz. Arkadaşlar karanlık video günümü çekeyim. Maçta bizde.
Hızlı maç kazanıyoruz iyi. Arkadaşlar orada var kaç derece? Bu videonun yorumuna ne yapın biliyor musunuz? Gelin isminizi yazın. Size videoda isminizi okuyacağım sizin. Ha bu arada ID'mi de veririm. ID'mi veririm yani maçı ID'mi canlı yayında. Sizinle de oynarız. Yarası. Bak o. Burana vur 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 kapıyı. Maç yine bizde. Yok tutmuş. Vay çırpı. Vay çırpı. Kalp yarası. Ba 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 burası. Maç da bizde. Güzel ilerliyoruz. 3 maç kaldı. 12 kupa kazandı. Düşük kupaydı. Arkadaşlar burada takım ara bilmeyenler için burada şurada soru işareti var. Buna basarak takım arayabiliriz. Bu arada ben de takım arayayım bir tane. Oo güzel bir takım. Aile sen kimsin lan? Allah ben niye aldım ya? İzni var mı bilmiyorum. Videoda olduğumu düşündü galiba. Beni gördüyse. Arkadaşlar buradan çıkıyorum. Direkt kendim. Geri başlarım. 7 maç kaldı zaten. Yani 3. 7 maçı bitirdik anlamında 7 maç kaldı dedim. Arkadaşlar burada memleketiniz neresi? Benimki acaba sizce neresi? Burası galaksi. <laughs> Arkadaşlar şu anda ben uzaydayım. Aslında çekmiyor. Ben burada kaçak elektrik kullanıyorum. Şaka şaka. Ama uzaydayım. <coughs> Bu sizin başınıza bir bela olsun da göreyim. Arkadaşlar bir de Jessie'nin tareti benim Brawl Stars'ta en gıcık olduğum şeylerden birisi. Biliyor muydunuz? Ha bu maçta kazandık. 2 maç kaldı. Değil mi? Evet. 2 maç kaldı. Kafam dağılıyor ya sizinle video çekince benim. Son 2 maç. Zaten bu maçta bizde. Bir gaza geldim ya, iyi oynuyorum. Ortaya gelin, ortaya ortaya. Gol yemeyin bak. Tam gaza geliyorum dedim. İyi oynuyoruz dedik. Gol yemeyin. Girin lan. Ben burada bir şey yapıyorum. Bir de çekeceğim.
Herhalde bu maçta bizde. Düşündüklerime göre. Bizde değilse kimde? Hevşam. Allah buradayız. Ailecek. Allah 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 Allah. Oraya dokunacaklardı aslında. Manyakça bunu yapmalılar. Anam koş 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 koş. Ha tuttum. Son saniye. Salak top tutacaktı. Bir gol atalım ya. Just today. Just to this. İşte bizde. Son bir maç kaldı. Son bir maç. Çok güzel ilerliyoruz. Bir jeton gelecek. 800 oradan. Herhalde bir mega kutu da vardı. Bayağı bir ilerleyecek yani. Vur. Bir de 10.000 jetonluk bir maç kazan varmış Shelly ile. Valla o görevde 10 tane olsa 10 tane de yaparım. 100.000 tane jeton. Brawl Pass biter ya. Ne kadar iyi olur ha gelse. Keşke gelse değil mi? Arkadaşlar bu arada GBC Laz izliyor musunuz? Brawl Stars YouTuber'lara. Arkadaşlar Laz gibi hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Batur gibi giriş yapıyor. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dur, nasıl? Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ali arkadaşlar GTA 5 videosu çeken İlhan burayı izliyor musunuz? Ben eskiden izliyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İlhan diye giriş yapıyorum. Kan neymiş falanmış şeymiş. Nasıl puan aldı ya? Ben son maça girdim. Kaybetmeyin. Kaybedirseniz, valla kaybedirseniz o kadar sinirliyim ki düzgün konuşamadım. Kaybetemem bu maç. Bu maç bende. Bu maç bizde. Bu maç Çukurova'sında. Nasıl gol olmuyor ya? Ben buraya dalayım, şunları böldüreyim. Kalp yarası. Lan ne bu yapıyorsunuz lan burada? Vur lan vur vur. Ama bakıcık maç ya. Maç bitmez ki böyle. Birisinin bir tane birisini atması lazım ki maç eşitlensin. Bırakın da bir beraber. Kesin geri zekalı ya. Gol yiyorduk ha.
Orada gidecek yer var mı? Tutacak var mı bizde? Bizde tutacak varsa sıkıntı yok yani. Bizde tutacak var değil mi? Ay, kritik an gibi. Vallahi. Oh, puan aldık. Şimdi durumlarımız eşit. Atan kazanır. Atan kazanır maçı hepiniz hoş geldiniz. Dal dal dal. Allah Allah. Askerde bile bu hızlı olmayın ha. Geç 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 geç. Karşıya geç hemen, geç geç. Allah. Son bir saniye kala ya. Eksik yerim bir de. Hadi gitti ya. Arkadaşlar. Bir maçta ne yazsam? Bir maçta Barley açacağım. Arkadaşlar bir müziği bir açayım.
Yok olmamı istiyorlar çünkü ben bir tehdidim.
Bu maçta müziği açıyorum.
Atıp tutar ama ister fotoğraf. Ona kolay gelir ama yaptıklarım hep olay. Kaçar hevesin sert gelir enesi. Burası neresi? Beverly Tepesi. Bitch, you can't sit with me as you can see. Turn the volume up, listen to me carefully. Prada, Milano, altımda pink Lambo. Kollarımda Cartier, kürküm Loro Piana. Copa Pollyanna, kurguların drama. Başa çıkamazsın benle bir zorlama.
Böyle yaptık. İyi ki mutlu oynuyorum diyorum ya.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam
Oha, nasıl oldu?
Ulaşamaz peşimde.
Son anda Barley'in şeyi öldü.
Gece gündüz peşimdeler peşimde. İlaçlar hep peşimde peşimde. Koşup dursam peşimde peşimde. Ulaşamaz peşimdeler peşimde. Whatever. I'll call you later.
Tamam, kazandık. 1000 jeton geliyor. 1000 jeton geliyor. Gelsin 1000 jeton ya. 3. Yani açıyorum. Bismillah. Arkadaşlar dua edin. 3 1 yaz. Hadi. 1. Amin amin amin. Yapılmaz. Arkadaşlar amin ya. Hadi 6 yaz. 6 yaz. Of ya. Çıkmadı bir şey.
Bir şey çıkmadı. Arkadaşlar görüşürüz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün hem Shelly'yi 15 rütbe kasacağım dedim. Kasmadım. Çünkü bu maçta olmuyormuş. Hepinize görüşürüz diyorum. Ve videoyu kapatıyorum. Bay bay.